Kraliçem. Sonunda bir krallık daha ihtişamınıza yenik.
Ayna, ayna, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?
En güzel sizsiniz. Ama kaderinde sizi gölgede bırakacağı yazılı biri var.
Benden ne istiyor?
Onun kalbini ve sonsuza dek hükmedin.
Bu yaz
Onu karanlık ormanda avlamaktan korkmayacak birini bulun bana.
Bırak! Ya reddet. Kimsin sen? Kraliçe neden ölmeni istiyor?
Bunu sana sormalı. Peşimde olan sensin.
Gözlerin var ama göremiyorsun avcı. Onun kaderi karanlığa son vermek.
Alice Harikalar Diyarında'nın yapımcısından.
Onu daha çocukken öldürmeliydim. Kanlar içindeki kalp atışını istiyorum.
Onun gördüğünü gördüm. Onu öldürebiliriz.
Bu sefil dünyaya hak ettiği kraliçeyi vereceğim.
Kötülük,
Dudakları kan kırmızı, saçları kömür karası.
savaş, kader.
Kalbini getir bana. Benim sevgili Pamuk Prensesi. Bırakın gelsinler.
Pamuk Prenses ve Avcı. bir Haziran'da sinemalarda.